Dünyadan, memleketinden, insandan umudun kesik değil diye ipe çekilmeyip de atılırsan içeriye Yatarsan on yıl, on beş yıl Daha da yatacağından başka Sallansaydım ipin ucunda bir bayrak gibi keşke demeyeceksin. Yaşamakta ayak direyeceksin. Belki bahtiyarlık değildir artık. Boynunun borcudur fakat düşmana inat bir gün fazla yaşamak. İçeride bir tarafın yapayalnız kalabilirsin. Kuyunun dibindeki taş gibi. Fakat fakat öbür tarafın dünyanın kalabalığına öylesine karışmalı ki sen ürpermelisin içeride. Dışarıda kırk günlük yerde yaprak kımıldasa. İçeride mektup beklemek, yanık türküler söylemek bir de, bir de gözünü tavana dikip sabahlamak. Tatlıdır ama tehlikelidir. Tıraştan tıraşa yüzüne bak, unut kendini, koru kendini bitten. Bir de bahar akşamlarından, bir de ekmeği son lokmasına dek yemeyi, bir de ağız dolusu gülmeyi unutma hiçbir zaman. Bir de kim bilir sevdiğin kadın seni sevmez olur. Ufak iş deme, yem yeşil bir dal kırılmış gibi gelir içerideki adama. İçeride gülü, bahçeyi düşünmek fena, Dağları, deryaları düşünmek iyi. Durup dinlenmeden okumayı yazmayı, Bir de dokumacılığı tavsiye ederim sana, Bir de ayna dökmeyi. Yani içeride 10 yıl, 15 beş yıl, Hatta daha fazla hatta geçirilmez değil geçirilir kararmasın yeter ki sol memenin altındaki cevahir kararmasın yeter ki sol memenin altındaki cevahir